Şeyimiz diye. Ee, şimdi biz ne yaptık bir önceki videoda? O silinen video hariç. Ee, bir tane şeyle, sadece bir tane parametreyle bir yapay zeka yaptık. Ondan öncekinde de bir model nasıl fine tune edilir? Onunla ilgili bir video yapmıştık. Şimdi burada ise genel bir şeyi göstereyim. Ee, bu aş- yani şu an neler yapacağımızı bugün için diyelim mesela. Birincisi bir tane single neuron dediğimiz bir hikayemiz vardı. Yani silinen videoda anlattığım şey. Belki oradaki tek fark şu iki tane ağırlık vardı ya. Belki bir tanesini silebiliriz bence ağırlıklardan birini. Tek bir çizgi olarak götürebiliriz. Şu buraya geliriz. Bu bir. Yani artık iki tane ağırlık olmuş olacak. Şey, iki parametre olmuş olacak. Bir tane ağırlık, e, weight, bir tane de bias.
Hı hı.
Bir öncekinden farklı olarak. Bu çizgiyi yukarıya da çekebilmek için. Şimdi burada çok çok önemli bir cümle kuracağım. Aşırı önemli. Ee, bizim yapay zeka dediğimiz şey temelde bu çizgiyi çizebilmek. Temelde bu çizgiyi çizebilmek. Eğer senin datan iki boyutluysa, yani bir x, y ekseni varsa, o zaman senin elinde bir bütün elemanların bir düzleme dağılmış oluyorlar. Yani bir kağıdın üzerindeki şurada gördüğümüz noktalar gibi dağılmış oluyorlar. Eğer senin girdin üç boyutluysa o zaman e, sen şey üç tane özelliği varsa yani bu özellik şey olabilir. Mesela burada işte x, y ekseni üzerinde direkt uzaysal bir şey ama bu en boy kilo olabilir mesela. En boy kilo diyorum. E, yaş boy kilo olabilir. Mesela yaş boy kilo olduğu zaman insanı üç boyutlu bir uzayda noktalar olarak bir yerlere yerleştiriyorsun.
Hı hı.
O zaman senin çizeceğin çizgi aslında çizgi değil, ne olmuş oluyor? Bir düzlem. Yani senin o noktaları birbirinden ayırman lazım. Dolayısıyla e, orada da bir düzlem çiziyorsun. Eğer <clears throat> uzay dört boyutlu olsa, dört boyutlu uzayda da bu sefer her bir grubun içine girdiği üç boyutlu uzaylar yapıyorsun. Yani kartonlar diyelim mesela. Ama kartonlar üç boyutlu uzayın içine girmiş oluyor gibi oluyor ama yani tasvir etmesi çok zor. Ama en nihayetinde sen üç boyutlu uzaylar çizerek ne yapmış oluyorsun? Ee, elemanları birbirinden ayırıyorsun. Asıl yani eğer ki amacımız e, kümeleme ya da sınıflama gibi bir şeyse yapay zekada yaptığımız temel şey bu. Biz bu düzlemi, yani şu çizgiyi, düzlemi ya da o kutuyu, üç boyutlu uzaya kutu diyelim. Üç boyutlu uzayı, evreni e, niçin yapıyoruz? Sadece var olan noktaları ayırt etmek için değil, birbirinden ayırmak için, evet temel mantığımız bu. Ama ileride gelecek olan şeyi yerine yerleştirmek için. Burada çok önemli bir cümle kuracağım. Bunu aklınızda tutun. Şu şeyin başlığı, yani buradaki Universal Approximator.
Ee, Türkçesi ne bunun? Ee, evrensel yakınlaştırıcılar diyelim. Yakınsaklar, yani yakınlaştırıcılar. Şimdi dikkat edersen mesela burada şu anda bir şey yok ama şu mavi çizgide, bu turuncu çizgide ikisi de aynı, bir farkları yok. Amacı dataya en yakın çizgiyi çizmek. Yani datalara en yakın çizgiyi çizersek eğer sonradan gelecek olan dataya yani e, en yakın, yani bizim çizgi zaten en yakında duruyor ya.
Hı hı.
Yeni bir data oluşacaksa bunlardan biri gibi olacak.
Hı hı.
Bunlardan biri gibi olacağı için biz e, bu çizgiyi bu noktalara iyi oturtursak iyi bir tahminde bulunmuş olacağız. Yani dolayısıyla yapay zeka sanatı dediğimiz aslında bu sanat en iyi yakla-, yakınlaştırıcıyı bulmak. Amacımız o. Şimdi burada çok kısa bir burayı durduruyorum. Bu videoda yapacağımız şey bu. Bu yani şunun için. İkinci yapacağımız şey ise şu. Ee, yukarıdan geleceğiz bu sefer. Elimizde bir tane şey var. Burada mı acaba? Aynen. Ee, Reproduce G P T iki. Ne demiştik? Bir aşağıdan gidiyoruz, bir yukarıdan geliyoruz diye.
Hı hı.
Burada bizim kaç tane parametremiz var? Şu an iki. G B, Reproduce G P T iki dediğimiz şeyde bizim yüz yirmi dört milyon parametremiz var. Bu yüz yirmi dört milyon parametremiz e, uzay boyutu ise mesela burada iki boyut. Bir öncekinde tek boyut, yani tek boyut yine iki boyut gibiydi de tek bir şey vardı.
Hı hı.
Bunda iki boyut. Burada ise toplamda yedi yüz altmış sekiz boyut olacak. Yani uzaya yerleştireceğimiz her bir nokta e, o yedi yüz altmış sekiz boyutlu uzayda bir nokta aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla biz onları e, düzgün bir şekilde anlarsak bir, bir sonraki nokta, yani bir noktayı biliyorsak bir sonraki nokta, noktayı tahmin etmemiz kolay oluyor. G P T'nin temelde mantığı o. Ona verdiğimiz bir cümle var. Yani bir nokta grubu var. Diyoruz ki bu nokta grubundaki bu son noktaya en yakın nokta hangisi olabilir? O da bize bir sonraki en yakın noktayı veriyor. Yani mesela biz G P T'ye bunu verdiğimizde mavi mavileri varsayıyorum sadece, turuncuları görmeyin. Bu maviyi verdiğimizde o bize diyor ki budur.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu şekilde bir tahminleme yapıyor. Ama o uzayı artık asla tasavvur bile edemeyeceğimiz bir şekilde düşünebilirsin. yedi yüz altmış sekiz boyutlu bir uzay. Her bir kelime, ağzımızdan çıkan her bir token, cümle, kelime o uzayda bir nokta olarak temsil ediliyor. Biz o noktaları iyi bir şekilde temsil eden eğer ki ayraçlarımız varsa sonucu da güzel elde ediyoruz.
Burada e, biz mesela burada iki tane ağırlığın toplam e, datasını görmüş olacağız. Bir öncekinde bir tane ağırlığımız vardı, datasını görmüştük. Bu G B T iki, Reproduce G B T ikide verdiğimiz datayı adım adım takip edip diyeceğiz ki böyleydi, böyle oldu, böyleydi, böyle oldu. Yani ne oluyor da ben bu cümleyi kuruyorum, o bana yeni bir cümle kuruyor. Cüm-, yani G B T bunu nasıl yapabiliyor? Bu bir sihir mi yoksa gerçekten hesap makinesini elimize alırsak ve bütün datalar elimizdeyse bunu hesaplayabilir miyiz? Bunu göstereceğiz. Yani ikincisi olduğunu aslında işin, e, olduğunu göstereceğiz. Bütün bu, e, şeyi parça parça yaparak. Diyeceğiz ki mesela neredeydi? Şu olması lazım. Ee, muhtemelen bu. Aynen. Bu. Ee, burada iki tane videoya bol bol referans vereceğim. Ee, G B T mimarisinden bahsedeceğim. Ve, e, ne oluyor? Mesela hep böyle bu şekilde G B T çalıştıysanız, Transformer çalıştıysanız sürekli gördünüz bunu. Ne oluyor? Ben bunu bir kelimeyi veriyorum da bu embedding böyle kutu gibi bir şey de kutuya giriyor, kutuda başına bir şey geliyor, sonra buraya geliyor, sonra burada bol bol tur atıyor. Sonra buradaki turları bitince buraya geliyor, sonra buraya gelip bir cümleye dönüşüyor. Ne oluyor? Aşama aşama bütün bunları göreceğiz bu kodların içinde. Ee, bir sürü o yüzden bol bol printlerim var. Bir sürü yerde printler var. Dolayısıyla her bir aşamada, yani ben cümleyi ilk verdiğimde, buradan cümleyi ilk verdiğim anda bu bütün buralarda gezip dolaşırken biz cümlenin başına neler geldi onu görmüş olacağız. Dolayısıyla, e, bütün hesabı aslında kendimiz de hani göre göre nasıl yapılabileceğini görmüş olacağız. Ben size bu ağırlıkları verdiğimde, ki bütün bu ağırlıkları da buraya kaydetmiştim. Dün bilgisayarı biraz temizleyeyim diye sildim. Belki tekrardan oluştururuz. Bu yüz yirmi dört milyon ağırlığı, parametreyi size verdiğimde bilgisayarı kapatırsanız, deftere, defteri verirsem size, hesap makinesi verirsem, sonra size bir cümle kurarsam G B T'nin verdiği cevabı kendiniz hesaplayabilirsiniz. Bu yapay zeka serisinde benim yapmak istediğim tam olarak bu. Yani bilgisayarı kapattığınızda bu parametreleri biliyorsanız sonucu kendiniz hesaplayabiliyorsunuz. Dart problemi hep aklınızda tutun. O anlaşılması en kolay olanı. O temelde aslında tam bir yapay zeka da değil aslında düşünürseniz. Çünkü çizgi çizmiyoruz orada. Aslında çizdiğimiz çizgi bir çember. Çember çizmek yerine biz dedik ki çizgi çizelim. Yani nokta verelim. Bir e, yarıçap verelim. Çember çizgiyi çizmek, yani o çembere de çizgi dersek eğer, o çembersel çizgiyi e, çizmek daha kolay olur diye onu örnek verdik. O anlamıyla düşündüğünüzde o bir yapay zeka bile değil. E, çünkü yapay zeka dediğimiz şey, tanımı dediğim gibi, tanımı net, yani bu neural networkler dediğimiz şeyler çizgi çizme sanatı.
İki boyutlu uzayda çizgi çizme, üç boyutlu uzayda düzlem çizme, dört boyutlu uzayda üç boyutlu uzay çizme. Böylece bu olayı gerçekleştirme hikayesi. Yani bunu e, yapabildiğin zaman e, bilgisayara ihtiyacın yok. En azından bilgisayarın ne yaptığını anlamış oluyorsun. Çok küçük olduğu için ben sana çapı verdiğimde sen atılan atışın isabet mi, e, ıska mı olduğunu hemen hesaplayabiliyorsun. Hesap makinesine bile gerek yok. E, ama mesela burada bu çizgi için belki hesap makinesine ihtiyacımız olacak. Belki. Muhtemelen buna da çok gerek yok. Tek bir çizgi olacağı için ona da gerek yok ama e, hesaplar iyice karıştığı zaman artık çizgiye ihtiyacın olacak. Bu yukarıdan gelmeydi. Şimdi tekrardan bir tane aşağıdan gelmeyi örnek vereyim. Yani şu single nörondan sonra ne anlatacağız? E, single nörondan sonra da şunu e, anlatacağım. Aslında arada bu single letter G P T arada kaynamış gibi olacak ama e, kaynamasın o. Bir de bizim e, MNIST, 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 MNIST diyorum. MNIST veya NIST artık her ne deniyorsa bu arkadaşa. E, içinde el yazısıyla yazılmış resimlerin olduğu bir veri seti var. Şimdi normalde resim dediğimiz şeyin e, eni ve boyu var ya. Biz eni ve boyunu bütün bu pikselleri sırasıyla yazıp mesela bu resim yediye yedi bir resim. Yani yedi piksel eni, yedi piksel boyu olan bir resim. Toplamda kırk dokuz e, piksel. Şimdi kırk dokuz piksel bizim sistemimizin girdisi. Dolayısıyla şunu düşünmen gerekiyor. Şimdi kafanda kırk dokuz boyutlu bir uzay düşün. kırk dokuz boyutlu uzayda bu resimlerden her biri bir noktaya yerleşiyor.
Bir nokta.
Ve o nokta grubu eğer birbirine yakınsa sen o yakın olan gruba diyebilirsin ki bunlar dokuz, bunlar sekiz, bunlar yedi, bunlar altı, bunlar beş, bunlar dört.
Hmm.
Dolayısıyla sen yeni bir sayı verdiğinde, yeni bir o kırk dokuz boyutun yeni bir girdisini verdiğinde o noktalardan hiçbiri değilse bile
Hangi gruba en yakınsa
hangi gruba yakınsa diyorsun ki bu budur. Yapay zeka sanatı bu. Ee, ve buradaki bütün ağırlıkları, bu kırk dokuzun başına neler geliyor hepsini şöyle bir Excel'de e, kaydetmiştim. Onu paylaşacağım sizinle. Onu ben size de vermedim değil mi daha?
vermediniz.
Şuradan. Bunu da genel olarak paylaşalım. Ee, şimdi bu burada tabii biz buraya geldiğimizde artık e, artık iki katmanlı bir yapay zekamız olacak. Bunun en üstüne koyduk mu?
Güzel. İki tane resim burada da var. Burada bizim artık iki katmanlı bir yapay zekamız var. İki katman, hatta şunun aynısı. Üç katman da diyebiliriz dolayısıyla. Bu bir katman bazen sayılıyor, bazen sayılmıyor. O yüzden söylüyorum. Input layer yani bir e, nöral katman mıdır değil midir diye. E, bu bizim girdiğimiz yani kırk dokuz. Bizim on altı tane hidden layer'da tek sıra halinde on altı tane neural network'ümüz var. Şey, nöro, nöronlarımız var. Ve on tane çıkışımız var. Yani grup. Bu da e, output layer, çıkış katmanı. Şimdi e, bu kırk dokuz tanesine, yani bu resmi biz yediye yedi resmi parçalayıp şu şekilde içeriye gönderdiğimizde kırk dokuz tanesini. Şimdi ne olmuş oluyor? Mesela bu bazı uzaylarda, yani o uzayın bazı boyutlarında yere yapışık.
Hı hı.
Değil mi? Yani hemen bu sıfır olduğu zaman onu anlayabiliyorsun. O uzayın zemini neresiyse oraya yapışmış demektir. Sıfırın anlamı o. Yani ben nasıl ki bu single nöronda mesela bu, eğer bu iki değerden bir tanesi sıfır olsa, mesela bu x sıfır olsa zemine yapışık olacak.
Yerde olacaktı. Hı hı.
Zemine yapışmış olacaktı. Ee, y sıfır olsaydı duvara yapışmış olacaktı. Bu taraftaki duvara yapışmış olacaktı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu uzayın birçok boyutunda duvarlara, bir yerlere yapışık.
Yapışık.
Aslında birkaç noktada içeri doğru geliyor.
Hı hı.
İçeri doğru geliyor. Ee, ve bu içinde bulunduğu grup, bu kırk dokuz, bütün layer'lardaki bütün ağırlıkları da buraya yazdım. Ee, kaç tane hesaplamıştık biz o zaman? Ee, kırk dokuz giriş katmanımızda kırk dokuz çarpı on altı, bu kadar ağırlığımız var. kırk dokuz çarpı on altı.
Çarpı on mu?
Ee, on altı çarpı on burada.
yüz altmış çarpı kırk dokuz çarpı on altı mı?
Ee, yok çarpı değil, artı.
Ha.
Ee, yüz altmış diğerinden kaç geliyor? yedi yüz
kırk dokuz çarpı.
kırk dokuz çarpı on altı yedi yüz seksen dört.
Evet.
Şimdi yedi yüz seksen dört, yüz altmış daha, bir de e, bu var. on tane de buradan. Etti kaç?
dokuz yüz elli dört.
dokuz yüz elli dört tane parametremiz var bizim.
Hı hı.
Yani biz bu dokuz yüz elli dört tane parametreyi bilirsek, ki bilmek hiç zor değil. Bunu bir deftere de yazabilirsiniz ama deftere yazmak şey olmasın diye ben hepsini Excel'e yazdım. Buradalar.
Hı hı.
Yani bu e, dokuz yüz elli dört mü dedik?
Aynen.
Bu dokuz yüz elli dört tane parametrenin hepsi burada. Başına neler geliyor bunu da burada gösterdim. Mesela bu giriş katmanının değerleri, hesaplar burada yapılıyor.
Hı hı.
Bu hesapları nasıl yaptığımızı da e, göstereceğim. Siz bu hesapları yaptığınızda gördüğünüz gibi çıkışı direkt alabiliyorsunuz.
Alabiliyoruz.
Yani buradan da yapay zeka nasıl çalışıyor bizzat görerek Yani misal vererek değil, yani böyle yuvarlak kutular çizip yani <laughs> oradan oraya or- gidiyor, oradan oraya gidiyor değil yani.
Hı Hı hı. Bu oradan oraya gidiyor böyle.
Aslında bir yere gittiği falan yok. Yani burada bu bir şey buraya doğru gitmiyor.
Hı hı.
Bir şey yer değiştirmiyor yani. <laughs> Çarpıyoruz, topluyoruz. Bunlar sayı. Bunlar sayı. Biz bu sayıları alıp birbirine çarpıp topladığımızda bize bir çıkış veriyor. Mantığı bu. Ee, bu backpropagation'a da geleceğiz. Biz bu e, sayıları nasıl bulduk? Yani bu sayıları, asıl zaten yapay zekadaki mantık o. Bu sayıları bulmak. Nasıl birincisinde dartın yarıçapını bulmaktı.
Hı hı.
Şimdi bu ikincisinde bu çizginin fonksiyonunu bulmak. Ee, burada da bu değerleri her biri o uzaydaki çizgilerin, çizgi diyelim, o uzaydaki çizgilerin fonksiyonlarının değerleri.
Hı hı.
Bu fonksiyonların değerlerini girdiğimizde biz bu sayıları birbirinden ayrı bölmelerde olduğunu görmüş olacağız. Eğer parametrelerimizden biri yanlışsa, yani şu çizgiyi doğru çizmezsek tabii ki tahminlerimiz de doğru olmayacak. Ama çizgiyi doğru çizersek tahminlerimiz de doğru olmuş olacak. Şimdi gidişat bu şekilde olacak. Sonra aslında aradan atladığımız, atlamasaydık nereye oturtacağımı tam bilmediğim bir tane G P T var burada. Single Letter G P T diye. Bu Single Letter G P T'nin özelliği şu. Bütünüyle second try diyor. Deniyorum. G P T bir bu. İkinci denemem bu. Muhtemelen üçüncü denemede daha güzel bir hale gelecek ama şu anki hali de çok fena değil. Bu bildiğimiz normal G P T'nin aynısı. Hiçbir farkı yok. Normal G P T'de ee, şöyle, nerede bizim bu şey? Şuralarda aldığım ekran görüntüleri vardı. Bu nispeten iş görür gibi duruyor. Şu. Şimdi bizim diğer monitörde sayıları okuyamıyoruz. <laughs> Buradaki sayıları tam okuyamıyoruz. Ama normal G P T'de bu G P T üçün parametreleri, G P T üçteki parametrelerin belirli bir yerleşim mantığı var ve günün sonunda bize şu şekli veriyorlar. Ee, şu şekil, yani parametreleri doğru, yani ortaya bu şekil falan çıkmıyor. Yine tekrar ediyorum. Aslında sayıların birbirine tap, e, çarpılıp çarpılıp toplanması. Yani yoksa ortada başka bir şey yok. Ee, ama çok fazla sayı var gördüğünüz gibi. Mesela burada on altı, şey on dört milyar sayı var. on dört milyar sayı var. on dört milyar sayı var. Ee, yukarıda altı yüz on yedi milyon sayı var mesela. Ee, bu single letter G P T'nin özelliği şu. Yine kağıt kalemle hesaplayabileceğimiz kadar az. Nereye gitti o? Ee, burada. Second try buradaymış. Neredeymiş? Bak, parametre sayısı şu kadar.
Ee, sadece bu block size şu anda otuz iki. Ben muhtemelen bunu da küçülteceğim. Bayağı küçük. Daha böyle elle tutulabilir, e, oturup hesaplanabilir e, şekle getir, getirmeye çalışacağım. Bunu gördüğümüzde de şöyle bir şey olacak. Sonra küçük de bir data setimiz var. Data setimiz e, buralarda bir yerde mi? Bu Tiny Shakespeare'i sanırım bozmuştum ama. Buradaki cümlelerle biz bunu eğiteceğiz. Beklediğimiz şey şu. Mesela biz ona bir şey verdiğimizde o sadece bir harfi tahmin.
Tahmin edeceğim.
Yani harf harf ekleyerek bize bir cevap üretecek.
Hı hı.
Normalde şu ankiler kelime parçacıkları veya kelimeler ekleye ekleye ilerliyor. Oysa bizim bu e, single letter G P T'miz, yani tek harfli G P T'miz e, normalde zaten otuz iki tane tek karakteri var. altmış dörtte otuz ikiye düşürdüm. Daha şu an iyi. E, bu otuz iki harften hangisi gelecek, hangisi gelecek, hangisi gelecek, hangisi gelecek diye bize cümle tahmin etmeye çalışıyor. Şu anki haliyle kelimeleri oluşturabiliyor. Hatta çıktıları varsa bir iki ufak e, T, T A demişim. O da T A mouse diye bir şey vermiş. Cell olur diye arada bir tane doğru, yani random e, olasılıklar hesaplandığında göreceğiz. Normalde kelimeleri rastgele arkaya, arka arkaya dizip, yani harfleri rastgele ortaya atıp
Hı hı.
ortaya anlamlı bir kelime çıkarmak imkansıza yakın bir tahmin.
Hı hı.
Yani aşırı düşük bir tahmin. Dolayısıyla bizim şu an parametreler belirli oranda iyi çalıştığı için ortaya, yani ver, verdiği cevaplar içinde kelimeler çıkabiliyor. Yani bu bile bir harfli bir G P T için bir başarı. Ve bu G P T mimarisinin bütün aşamasını teker teker burada yine e, içindeki parametreleri göre göre. Mesela ben bunu e, on bin adım train etmişim.
Hı hı.
Hatta bu on bin adımı da defalarca çalıştırdım. Yani bir yüz bin adım falan train ettim. Data, az bir data vererek. E, az data dediğimde e, yine yukarıda bir yerde token sayısını da basmıştım. Tam hatırlamıyorum. Ama yine de e, az sayılır. Çok değil. E, az bir datayla çok sayıda e, zorla eğite eğite, yok nereye yazdığımı hatırlamıyorum. E, zorla eğite eğite ona bu parametreleri gösterip bak bu harf gelirse, yani şu harf grubu gelirse, mesela T, T A gelirse, şu an burada o cevabı vermemiş ama çoğu zaman teaching, teacher gibi, eğer bu geldiyse devamında bu gelir diye e, tahminlerde bulunuyor.
Hı.
Bütün bu parametrelerin anlamlarını da beraber görmüş olacağız. Son aşama da bu. E, şimdi bu video da bu şekilde e, bitmiş olsun. Bir sonraki videoda bu single nöronu, o kaybettiğimiz videoyu biraz daha hızlı bir şekilde geçip bitirelim.